Öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Oğuzhan Keleş, Kocaeli Müteahhitler Birliği Başkanı. Biz ve yönetim kurulundan üç arkadaşımızla bugün konfederasyona geldik. Genel kurulumuzu yaptık. Rabbim inşallah ülkemiz, memleketimiz için, sektör paydaşlarımız için ve tüm birlik başkanları için hayırlı olsun. Kocaeli bilindiği gibi Türkiye deprem kuşağında, Kocaeli doksan dokuzda en büyük acıları yaşayan şehir. Konfederasyonumuz Müteahhitler Birliği. Şöyle bir çağrıda, bir öneride bulunmak istiyorum. on yedi Ağustos'ta gelin hep beraber konfederasyon olarak Kocaeli'de en büyük acıları yaşanan şehirde, Kocaeli'de bir program yapalım. Hem de bu derneğin sadece bireysel menfaatleri değil, kamu yararını gözettiğini sahada gösterelim. Kentsel dönüşüme nasıl katkı sunabiliriz? Konfederasyon olarak, Müteahhitler Birliği olarak kamuoyuna nasıl bir çalışmayla o anlamda bilgilendirme, bilinçlendirme yapabiliriz? Hep beraber bir çalışma yapalım önerisinde bulunuyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.